Dolar yirmi beş lira oldu, yüz lira olsun daha iyi.
Niye abi?
He?
Bizi de etkiliyor.
Herhalde etkileyecek. Etkilesin daha güzel. Bu millet hak ediyor. Bundan daha güzel var mı? Ben istiyorum ekmek yüz lira, dolar iki yüz lira. Efendime söyleyeyim. Bu adamlar da bu ömür boyu burada iktidar. Zaten çalıyorlar, çırpıyorlar. O zaten belli. Onu zaten kimse şey demez. Ama bu milletin gariban hakkı o zalimlerde sorulur. Başka bir şey diyecek şey yok.
Mehmet Şimşek'i getirdiler abi. Düzeltemez mi?
Ne kalmış ki ne düzeltecek? Neyini düzeltecek? Hani nas vardı? He? Şimdiye kadar nas vardı.
Biz de yükselttiler.
Nerede ne oldu NASA'ya? Nas gitti şimdi pas mı geldi? Bunlar, bunları yönetemez kardeşim. Bunlar yalandan başka bir şey bilmiyor. Bunlar bir an önce kendilerini kurtarsın gitsinler yani. Bak kimse vize vermiyor daha. İnsanlıktan çıkmışsınız be. İnsanlıktan çıkmışız yani. Kimse insanlığı kabul etmiyor sizi. Al, iki tane Müslümanlığı almış eline. Kendisi Müslümanlığı da bilmiyor. Müslüman da değil. Değil yani, Müslüman da değil. Gelsin beraber tartışalım eğer Müslümansa. Müslümanda hırsızlık yok. Müslümanda yalan yok. Müslümanda efendime söyleyeyim dolandırıcılık yok. Bunlarda her şey var. Her şey. Ben bu hükümeti istemiyorum, sevmiyorum. Allah belasını versin.
Biliyorsunuz dolar yirmi beş lira oldu. Faiz yükseltildi haram denildiği halde. Siz ne düşünüyorsunuz bu durum hakkında?
Evet. Ee, bizim milletimiz her şeyi hak ediyor diye düşünüyorum. otuz da olsun, kırk da olsun beni ilgilendirmiyor. Ben yurt dışı vatandaşıyım zaten.
Gurbetçi.
Evet.
Euro kazanıyor.
Evet. Benim işime geliyor ama Türk milletinin asla işine gelmiyor.
Peki düzelir mi sizce? Dışarıdan baktığınız zaman gidişat nasıl görünüyor?
Asla düzel asla düzeleceğine inanmıyorum. Aksine kat ve kat yükselecek diye inanıyorum.
Sun.
Daha, daha fazla olsun.
Daha mı fazla oldu?
Daha fazla olsun. Yetmiyor çünkü bizim halkımıza müstahaktır. Daha fazla olsun yani.
Niye abi? Etkileniyoruz.
Olsun. Daha iyi.
Biz de arada gidiyoruz.
Çünkü halka, bizim halkımıza bu yakışıyor. Başka bir şey yakışmıyor yani. Ben istiyorum ki dolar yüz lira olsun. Sigarayı elli lira yaptı ya. yüz lira yapsın sigarayı, bizi içmesin diye yapıyor ya. Ben yine içiyorum, yine içiyorum. İsterse iki yüz lira yapsın sigarayı, yine içeceğim. Bu benim zevkim. Kimse kimsenin zevkine karışamıyor. O içmesin diyorsa ben yine içeceğim yani. Ekmeğe de zam yapsın. Verdiği maaş belli. Asgari ücret. Emekli maaşı belli. Hepsi belli yani. Bugün emekli maaşı alıyorum ben. Gidiyorum olduğu gibi ev kirasına veriyorum. Ekmeği hesaplarsan hesapla bakayım kaç tane. beş lira bu. bin iki yüz lira, bin üç yüz lira ekmek yapıyor ayda. Ne yiyecek bu emekli? Atıyorum ben hadi şu anda beş lira kira veriyorum. yedi bin beş lira. Geriye kalıyor iki bin beş lira. iki bin beş lirada doğalgazın, elektriğin, suyun şununla bununla gidiyor. Ee, ekstradan çalışıyorum şu anda. Niye? O da asgari ücrete çalışıyorum. E, asgari ücretten de çalışmak zorundayım. Emekliyim. Çünkü e, benim çalışmamı istiyorsa, gençlerin önünü açmak istiyorsa emeklinin maaşını yükseltmesi lazım. En az emeklinin maaşı bugün on beş bin lira olsun ki benden sonraki gelen gence iş önü açılsın. Bunu da yapamıyorlar. Yönetemiyorlar. Yani yapamıyorlar. Açıkça konuşmak gerekirse.
Dolar yirmi beş lira oldu. Faiz yükseltildiği halde. Ne düşünüyorsun abi?
Vallahi ne düşüneyim ki? Düşünecek bir şey kalmadı bize. Ha şu gördüğün bir buçuk milyar. Daha bundan başka ne düşüneceğim? Biz bu şeyi hak ettik arkadaş. Yapacak bir şey yok. Hak ettik.
Dolar olanlar sevinir. Dolar olmayanlar da borç olan perişan olur. Parası olan her zaman bu memlekette rahat eder. Bizim gibi alt seviyedeki insanlar da perişan halde yaşar. Gerçi şu an hiçbir şey düşünmüyorum. Bir şapka taktım, onu düşünüyorum kafama. Bu toplum hak ediyor bunları.
Bak niye? Nereye gittiğini bilmeyen bir toplum var şu an. iki bin yirmi üç yılındayız. seksen doğumluyum ben. Yani hak, adalet, hukuk birbirine karışmış. Paran varsa bu memlekette nefes alırsın. Parası olmayan da yeni doğmuş çocuklardan vergi kesiliyor. Öyle bir sistem içerisindeyiz. Ne bileyim yani işler acısı bir durum ya. Memnun değilim. Bu toplumda sıdkım sıyrıldı. Eskiden Atatürk sevgisi olan bir toplumudu. Şu an Atatürk sevgisi az bir kitle kaldık maalesef. Yozlaşıldı. Bu sisteme ayak uydurdu bu toplum. Ama ben bu toplumun içinde değilim. Mesela yanlış varsa ben onu direkt yüzüne söylerim. Geri adımım da olmaz zaten. Şimdi bakıyorum markete gidiyoruz. Asgari ücrete sevinen bir toplum var. Ama etiket üstüne etiket. Kiralar şu an on iki on beş milyar. Fatura beş yüz milyon bir tüketim görünüyor. Ne yapıyor? bir milyar ödüyorsun. Herkes yani ağlanacak haline mutlu gibi zannediyorlar. Ben buna kafam almıyor. Yani bilmiyorum ne olacak. Yaşım kırk üç. kırk üç sene daha yaşayacak değilim. Fakat bizden gelecek nesilleri düşünüyorum ben. Yani iyi bir yere gitmiyoruz. Mesela Suudi Arabistan tarzına bir dönen bir layık cumhuriyetimiz var. Şu an mesela Suudi Arabistan tarzına bürünmeye bir görüntü algım var. Bu tamamen tehlikeli bir düzen. Oysa burası sosyal hukuk layık devlettir. Herkesin eşit olduğu bir layık cumhuriyet. Geldi, getirdiler bunu. Laikliği suç olmuş gibi bir ötekileştirdiler. Soruyorum ben sana. Burası Suudi Arabistan gibi olmaz ki. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Mesela ben burada gülüyorsam Diyarbakır'daki bir halkımın çocuğu da gülsün, ağlamasın orada. Veyahut Edirne'den Kars'a, Kars'tan Kastamonu örnek veriyorum. Ne bileyim yani. Söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Biliyorsunuz faiz haram denildi. Faizi yükseltmeyeceğiz denildi ama şu anda faiz yükseltildi.
Bak şöyle, faiz haram diyor ama bak içki içmen diyorlar mesela politikacılar. Tekelin serbest oldu, daha çok vergiyi içkiden alıyorlar. Faiz haramsa içki haram diyorsa sen onun vergisini niye alıyorsun? Doğru mu? Mesela şöyle bir o toplum var. Millet birbirini sevmiyor. Kutuplaştırıldı. Oysa biz Tokatlıyız. Diyarbakır'daki arkadaşla biz kanki olabiliriz. Ekmeğimizi bölüşebiliriz. Burada sıkıntı yok ki. He. Yani benim bak alt üstü de oturabiliriz komşuluk. Akraban yetişene kadar yanı başındaki komşun senin el atar. Ekmeğini bölüşür. Ya sevgi, ben seni severken sen benden nefret edemezsin. Niye ben seni seviyorum? Veyahut ne bileyim yani. Şimdi günümüz ortamına geliyoruz. Herkes iman gücü zaten kendine göre şey. Başladılar şimdi estağfurullah, bismillah, tövbe inşallah. Cebini doldu. Yanına bir çanta koymuşlar. Altlarında son model Mercedesler. Bugün mesela dört yüz milletvekili vardı. altı yüze çıkarttılar. Doğru mu abi? E hani on bir buçuk milyar şu toplumda zam yapıldı. Adam on milyar kira veriyorsa nasıl geçinecek o adam? İki tane çocuk okutuyorsa o nasıl yetiştirecek? Adam kendini mi yak? İntihar mı etsin? Devletler bakacak, gözetleyecek. Cebini doldu. Beyaz çay iç, ejder meyvesi, yirmi milyona millet domates yiyecek. Yok öyle bir dünya. Birileri doğruyu konuşacak. Biz az olabiliriz aslında. Biz az değiliz. Şu ülkenin yüzde elli bir hayır grubumuz var bizim. Biz azlık değiliz. Edirne'den alta Kars'a kadar biz hayırcıyız kardeşim. Ben evet değilim. Gurur da duyuyorum buradan. Bu sistemi de ben kabul etmiyorum. Sonuna kadar da etmeyeceğim. Bu sistemi savunanlarda da biz ortak insan değiliz. Niye?
Parası var. İki üç evinde çalışanı var. Ticaret yapıyor. En kralını alıyor. Öbür adam tek adam çalışıyor. Nasıl? O alamıyor. Onun hakkını savunacak sistem yok. Nasıl olacak? Herkes elhamdülillah. Tamam. Elhamdülillah. Sıkıntı yok. Yarım ekmeğimizi bölüşürüz biz komşumuzla. Hastası mı var? Hastaneye götürürüz. Adam yürüyemiyor mu? Taksi parası mı yok? Omzumda götürürüm hastaneye. Ne olacak ya? Ben bu sistemi beğenmiyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bütün insanları seviyorum ama bu sistemi savunanlarla ben eşit değilim. Bak orada nokta atışı koyuyorum. Tek de olsam ben söylerim bunu. yirmi lira olmuş. beş liralık domatesi yirmi liraya. Şükürler olsun. Ne şükür edecek Allah? yirmi liralık domatesi beş liralık domatesi yirmiye yiyorsun. Doğru mu abi? Bilmiyorum yani. Şiddetle tek de olsam bir de şu var bak dur. Orada özet geçeyim. Solculuk sanki ülkede suçmuş gibi bir endeksli oturtturma yaptılar sisteme. Solculuk hak adalettir. Ezilmişten yanadır. Savcılık nedir? Hep parayla endeks. Ben onların hepsine kötü demiyorum. Solculuk düşene vurmamak, hak adaleti savunmak, ekmeğini bölüşmek, biri ağlarken sen onun yanında ağlayıp acı duymaktır. Bir şahşava ortamı yapmışlar. Parası olan zaten kral. Bak şimdi herkes şeye gitti değil mi tatile? Parası olmayan da evinde pinekleyecek. Parası olan da arabada düdüt en kralını yaşayacak. Bilmiyorum, başka bir şey söylemek istemiyorum.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Bu hükümeti de sevmiyorum, tamam mı? Nokta atışı koyuyorum. Sevmiyorum ben bu hükümeti. Kimse bana zorla sevdiremez. Oy da vermem, vermiyorum da.
Faiz yükseltildi. Ona rağmen dolar çıkmaya başladı. Ne düşünüyorsun bu durum hakkında?
Onları bir dediği yeri tutmuyor ki. Hep boş konuşuyorlar. Biz tarım ülkesiyiz. Biz e- ekinlerimiz, yerlerimiz hep boş yatıyor. Her şey dışarıda parayla alıyoruz. Yabancı yatırımcı gelmiyor. Gelmediği için dolar gidiyor. Yani bunlar ekonomiyle ilgili sıfır. Bugün Azerbaycan on sene önce, Ermenistan on sene önce devlet kurmuş. Biz yüz senelik bir devletiz. Onlar parası bizden değerlidir. Yani bizim paramız değersizse biz boşuz yani bitmişiz. Yani her şey milletin sırtında. Sömürge yani. Alacağım bir ayakkabı alacaksın elli lira devlete, elli lira fabrikaya. Her şey bitmiş yani. Boştur yani. Kim ne değilse boştur yani. Paran değerliyse iyisin. Bu da sebebi de halktır. Halk eğitimsiz. Eğer eğitimli bir halk olursa Avrupa niye zengindir? Halkı eğitimlidir. Bizim halkımız eğitimsiz. Liderini seçemiyor, işini seçemiyor, hiçbir şey bilmiyor. Onun için çekiyoruz böyle. Zor yani.